Sevgili arkadaşlar selamlar. Ben Freebro ve oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama devam etmeden önce şurada birkaç şey kazandık. Onları bir kullanalım. Özellikle şunu almak istiyorum. Bu ne yapıyor? O bazen hani yokailer bir kalp düşürüyorlar. Ruh kalbi, soul core. Onu aldığımızda hayatımızın %40'ını geri veriyor. Eğer bunu kullanırsam. Biz de öyle yaptık. Şimdi bir tane bulursak zaten canlı canlı size gösteririm. Şimdi nerede kalmıştık? Burada. O aşağıdakilerde işimiz kalmadı. Şimdi şu yukarıdakini halletmek istiyorum. Bu nereden geldi? Hayır, gitti aşağıdakine bulaştı ya. Ama neyse, ucuz atlattık diyelim. Bu tarafta bir şeyimiz var mı bakıyoruz. Burada da şey yok. Peki. Buradan devam ediyoruz yukarıya doğru. Karanlık bölge, göremiyorum bir şey. Daha mı ateş etti bizi aşağıdan? Evet. Karanlık kalkmadı halen.
Oraya nasıl, nereden çıkacağız? Buraya atladık da. Ne yapacağız burada? Çekil. Çekil önümden ya. Aa, orada Kodama var ama oraya gidemiyorum. Aa, neyse, burada bir sandık varmış. Şans eseri bulduk. Bunu bir alalım. Şurada bir şey görmüştüm ha. Peki o yukarıdaki Kodama'yı nasıl alacağım ya ben eğer oradan alamıyorsam? Bakacağız. Çıkalım bakalım buradan. Buraya gelmiştik zaten. Şu taraftan mı acaba? Şuradan bir şekilde iniliyor. Yok. Ha, inilebiliyormuş buradan. Tamam. Seni de alalım. Yürü bakalım evine. Ha, tekrar aşağı atlamamız lazım peki. Peki, bunu da hallettik. Allah, en sevdiğimden burada var bir tane.
Enerjim bitti. Bu biraz zor oldu. Neredeyse bütün her şeyimi tükettim yani. Peki. Bu sandık mı gördüm ben burada? Aa, hepsi açık. Peki, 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 peki. Şuradan devam ediyoruz aşağı doğru. Ha, burada bir sandık varmış. Burada ne var? Burada bir kapı var. Aa, bu kapı beni şeye götürüyor. Anladım. Tamam. Kısa yol. Aa, buradan yukarı mı? Bu taraflarda bir şey var mı? Atladığım ettiğim. Buradan gidilemiyor zaten. Bunu öldürmüştük. Ana, bunun altı su dolu ya. Sandık varmış. Şansa bak. Peki. Çekil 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 buradan. Tehlikeli yerler. Yanlışlıkla düşeriz, bir şey olur. Ha, bu da demin kısa yolu bulduğum yer. Aynen o kapı. Allah, burada bir tane şey var. Yokai var. Yokai. Şundan bir kullanalım. Bakalım karşımıza ne çıkacak.
Evet, çok kötü olmadı peki.
おい、見ろ。ありゃ 温泉じゃねえか。
Ne diyorsun? Oo.
俺、湯あみでもすっかな。
Oh oh, keyfe bak adamın. Peki. Oturdu, beni burada mı bırakıyorsun? İnanamıyorum sana. Bir kaplıca buldu ve kendisi oturdu içine. Şimdi buradan biz nasıl devam edeceğiz? Peki biz de oturalım. Evet, çok güzel.
生き返るな、おい。俺でお前とは裸の付き 合いってわけだ。
Şunu alalım yanımıza ya. Bu taraflar biraz zor. Şimdi burası kapalı peki. Dur, kurşun harcamayalım. Oklarla devam. Bak şurada yerde var bir tane. Biliyordum. Şimdi buralar acayip tehlikeli çünkü neden biliyor musunuz? Her taraf su. En ufak yanlış harekette suyu boylarız. Bunu da istemiyoruz. Yukarıda bir kadın var. Burada ne var? Şurada bir tane bundan var. Niye ölmüyor bu ya? Kuvvetli çıktı. Bir dakika, şeyle ateş edelim buna. Şu yukarıda bir tane gördüm. Şurada. Tamam, onu hallettik. Kadın var bir tane burada. Kurşun bitti. Abi çok tırstım çünkü enerji çok zor geri geliyor burada. Şuna içelim bir tane. Şimdi burada atladığımız bir şey var mı? Allah, şu kadından bir tane var.
Bu ne ya? Şimdi bu heriften tırsıyorum açıkçası. Ha, bu muymuş? Neyse, burayı da temizledik. Bunu da aldık. Gördünüz mü? Hayatım fullendi. Oo, bir sandık varmış, yaşasın. Bunu da alalım. Ne kaldı şimdi geriye? Ah, stres yapan şu suları boşaltalım buradan. Burada bir düşman mı var? Aa, yok. Şurada atladığımız bir şeyler var mı? Ona bir bakalım. Şu aşağıda belki. Şu yukarıda bir şeyler kalmış. O yukarıya bakmıştık zaten. Evet, böyle gidebiliriz. Bir yerde bir tapınağımızın açıldığını gördüm ama nerede? Şurada merdivenden aşağı inebiliyoruz. Şurayı tekrar girebiliyor muyum acaba? Yok. Bunu kullanmışız. O zaman şuradan aşağı inelim o zaman. Şu karşıdan iniliyormuş. Pop, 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 pop. Ve oyunu orada kaydedelim bir kere. Ya da kaydetmeden önce bir şuralara bir bakalım. Aha. O yanarak ya da o halletsin. Allah. Tamam, teşekkür ederim.
離すなよ、離すなよ。
Peki bu taraflarda ne var? Güzel bir şeyler çıktı mı üstünden? Yok, o kadar çok süper bir şey yoktu. Şimdi nereye gidelim? Şu tarafta bir şeyler var. Bu tarafa bir bakalım. Burada biz bekleyen, Allah, şurada bir şey gördüm. Evet, yanabilir herhalde. Evet. Temiz iş oldu bu da. Şuradan nereye çıkabiliyoruz? Aa, şundan var. Peki sana güzel bir şeyler verelim. Ne verelim sana? Şunu kullanmıyorum. Bunu verelim. Üçgene basarak bırakıyorum, önüne geliyor, alıyor. Bakın bana ne hediye edecek. Güzel bir odachi versen bana hiç fena olmaz. Yok. Mızrak gibi bir şey verdi bana. Şimdi bu tarafları gitmeden önce şu tarafı bitirelim. Şurada bir şey vardı. Ah, sevmediğimden.
Ne oldu buna? Duvara takıldı. İnanamıyorum. Şansa bak, çok komik. Umarım kayda değer bir şey vardır ama hiçbir şey yok. Aa yok, bir sandık var. Sandığı alalım. Şurada bir hayatımızı dolduralım. Aşağıda başka bir şey kaldı mı bakalım. Ya bir kedi sesi geliyor ama nereden geliyor? Duyuyor musunuz siz de? Sesi geliyor ama kendisini göremiyorum. Şimdi ne kaldı? Şimdi boşu boşuna da bu tarafa gidip şey yapmayayım. Nasıl bir daha kaydedeceksem. Evet, nasıl kaydedeceksem boşu boşuna bunları öldürmeyeyim. Çünkü bunları tekrardan gelmek zorunda. O zaman ben gideyim. Oyunu kaydedeyim. Zaten Amritam o kadar yeterli ki bir veya iki kere herhalde karakterimi gücünü arttırabileceğim. Bir gidip bakalım. Şimdi buradan aşağı inelim. Varsa başka Amritam onu da kullanalım. Var mı? Evet, şurada bir iki tane var. Çok işe yarar mı bilmiyorum ama 6 tanesini kullanalım. Bir taneyi de kullanalım. Çok zaten bir şey vermiyor. Şimdi bakalım. Bununla devam edeceğiz. Ne? <laughs> 30 binde 24 binim var. Peki bir taneyi kullanıyoruz. Şurada kullanmadıklarımı satayım ben burada. Evet. Şuradan da şeyleri satalım. Bunlardan kullanmadıklarımı. Tamam. Buradan alınacak bir şeyler var mı? Şu neymiş ya?
Yok, onu kullanmak istemiyorum. Ateş topu atıyormuş. O şeyim gelmiş bir tane daha. Satınca tabii eşyaları. Şunu arttıralım bir tane daha. Evet. Ne yapıyor? Evet, o da açma bir tane daha veriyor. Evet, bunu kullanacağım. Bu da tamam. Arkadaşlar bu bölümü burada tamamlayalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir like atarsanız ve kanalda üye olursanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere.